Bir ormanda yaşayan bir tilki vardı. Tilki her zaman yalnız yaşamayı seçmişti ama bir gün kendi kendine söyledi: "Bu kadar yalnız olmak sıkıcı. Belki de bir arkadaş edinmeliyim." Tilki ormandaki diğer hayvanlarla tanışmaya başladı ve sonunda bir tavşanla arkadaş oldu. Tavşan tilkiye her zaman eğlenceli hikayeler anlatırdı ve tilki onunla birlikte avlanmayı öğrendi. Ama bir gün tavşan ormandan kayboldu ve tilki onu bulmak için her yere bakmaya başladı. Sonunda tavşan bir ayının yanında bulundu ve ayı tavşanı kaçırıp evine götürmüştü. Tilki cesurca ayının evine girdi ve tavşanı kurtardı. Artık iki hayvan dostlukları daha da güçlenmişti ve ormanın her yerinde birlikte dolaşırlardı. Tilki en mutlu olduğu anı